Harbiden 10 numara yermiş Sedat Başkan.
Bizde boş olur mu kelebek?
Bu şöminenin bacası macası çalışıyor, sıkıntı yok değil mi?
Gürül gürül. Yenge bayılacak.
Aman yenge menge işlerine girmeyelim.
Sevgililer günü için dedin diye.
Dedik de sen unut orayı, tamam. Nedir şimdi bu evin borcu?
Konuştuğumuz gibi.
Yap bir güzellik daha ya.
Yok abicim, millet bu evin peşinde. Yapamam.
Vay arkadaş be. Sevgililer günü gibi bir tatlılığı bile insan kazıklamaya kullanan zihniyet. Rahmetli Valentin'in kemikleri sızlayacak. O zaman bunu al.
Abi, madeniye girmeseydik.
Hı. Oğlum ben o parayı toparlamak için neler çekiyorum, haberin var mı? Beni zorlama. Eyvallah. Aldığım gibi bırakırım, sıkıntı yok.
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Selametle. Ay, öyle bir gün olacak ki dedeler torunlarını anlatacak, torunlarına. Ah, rahatmış ha.
Bazen gerçekten Sanskritçe'ye bağlıyorsun.
Sen neşelen diye hayat.
İyi tamam. İşin bitince haber ver, özledim.
Ne yaptın? Sesin gitti de.
Özledim.
Alo.
Özledim.
Şaka yaptım şaka, duyuyorum hayatım. Bir daha söyle diye. Ben de seni özlerim güvercinim benim. Takma sen uğursuzları, sana erişemez onların boyları.
Tamam. Öptüm hadi.
Büyük laf ettim ha. Temizlik benim zihnimi açtı galiba. Mis gibi deterjan kokusu. Oo. İşte müessese budur kardeşim, tıkır tıkır işliyor maşallah.
Neredesin lan sen sabahtan beri? Yarın işin hazır.
Hop Ferdi. Kardeşim nasılsın? Hı? Akıl zeka sıfır ama kasadere yerinde süper.
Ne var yarın kelebek?
Bir şey yok abicim yarın.
Yarın dedi çocuk. Boş mu konuşuyor?
Yok bir şey. Bana ne yarından? Zaten abim iş çaktı sabahtan beri. Onları kovalıyorum. Sende ne var ne yok? Ne oluyor abicim?
Çok canım sıkkın lan.
Bu ev mev şeyleri mi?
Yok oğlum onlar zaten var da Aslı'ya canım sıkıldı.
Ne ki aslıyla?
Abicim kaç gündür yanında olmaya çalışıyorum bu kızın annesi mevzularında. Ama sürekli beni itiyor, sürekli bir tersliyor, sürekli bir şey anlamadım ya.
Morali bozuk abicim kızın. Konuştum ben de.
Ya bozuk da bana mı bozuk oğlum? Ben ne yaptım?
Kadın ruhundan anlamıyorsun Ateş. Yumuşat göğsünde.
Çok iyi taktik kardeş.
Taktik maktik yok abicim. Bam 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 bam. Sıkı tutacaksın.
Oğlum güvenmiyor lan kız bana.
Oha.
Evet. Bu suyla gitmiş Rum herifin yanında. Bana haber bile vermemiş lan.
Abicim kızcağız çekiniyor senin yanında derbeder olmaya. Ben dedim suyla gitti. Bazen kız kıza lazım oğlum böyle olaylar.
Üf, Kelebek tamam ya. Sana da bir şey denmiyor yani. Sordun söyledim anlattım tamam.
Yarın yap bir kıyak tozunu sindir.
Kim? Sevgililer günü hayatta sevmem. Ne o öyle? Yalandan iki tane balon alacağım elime. Oğlum bizim her günümüz masal zaten.